Merhaba ve hoş geldiniz. Bugünkü podcastimizde dünyamızın tarihindeki en önemli coğrafi olaylardan birine odaklanacağız: kıtaların ayrılması. Bu olay, dünyanın jeolojik tarihinde gerçekleşen ve günümüzde de etkilerini görmeye devam ettiğimiz büyüleyici bir süreçtir. Öncelikle kıtaların ayrılmasının temel nedeni hakkında biraz bilgi verelim. Bu süreç, dünyanın yüzeyini kaplayan büyük parçaların, yani kıtaların zamanla birbirinden uzaklaşması ile ilgilidir. Bu uzaklaşma, plaka tektoniği olarak adlandırılan jeolojik bir olayın sonucudur. Kıtaların ayrılmasının temel teorisi, Alman bilim insanı Alfred Wegener tarafından 1912 yılında ortaya atılmıştır. Wegener, kıtaların esasında daha büyük bir süper kıta olan Pangea'dan ayrıldığına inanıyordu. Pangea, yaklaşık 300 milyon yıl önce var olan ve bugünkü kıtaların birleştiği tek büyük kara kütlelerinden oluşuyordu. Wegener, kıtaların zamanla yavaşça hareket ederek günümüzdeki konumlarına ulaştığı teorisini öne sürdü. Ancak Wegener'in teorisi o dönemde pek kabul görmemişti. Daha sonraki yıllarda, bilim insanları yer kabuğunun altında hareket eden devasa levhaların olduğunu ve bu levhaların sürekli olarak birbirlerine göre konum değiştirdiğini keşfettiler. Bu levhalara tektonik levhalar adı verildi ve Pangea'nın dağılmasının ardındaki nedenin bu levhaların birbirine göre hareket etmesi olduğu kabul edildi. Tektonik levhalar, dünyanın mantosunun üstünde yüzen büyük parçalardır. Sıcak manto akışları, bu levhaların yavaşça birbirine doğru veya birbirinden uzaklaşmasına neden olur. Levhaların birbirine doğru ilerlediği bölgelerde çarpışma ve dağ oluşumu meydana gelirken, levhaların birbirinden uzaklaştığı yerlerde ise yeni okyanus kabuğu oluşumu görülür. Kıtaların ayrılması, aynı zamanda denizlerin ve okyanusların oluşumuna da katkıda bulunmuştur. Örneğin, Atlas Okyanusu'nun doğu ve batı kıyılarındaki levhaların birbirinden uzaklaşması sonucu, yeni okyanus kabuğu oluşarak Atlas Okyanusu genişlemiştir. Günümüzde bile kıtaların hareketi devam ediyor. Yılda yaklaşık olarak 2 ila 10 santimetre hızla birbirlerinden uzaklaşıyorlar. Bu durum, depremler, yanardağ patlamaları ve dağ oluşumları gibi jeolojik olayların meydana gelmesine neden olabiliyor. Sonuç olarak kıtaların ayrılması, dünyanın jeolojik tarihindeki önemli bir süreçtir ve hala devam etmektedir. Bu sürecin anlaşılması, dünyanın şekillenmesi ve coğrafi özelliklerinin anlaşılmasında önemli bir adımdır. Bu podcastimizde kıtaların ayrılmasının temel nedenlerini ve etkilerini inceledik. Umarız ki bu bilgiler ilginizi çekici bulmuştur ve sizi jeolojiyle daha fazla ilgilenmeye teşvik etmiştir. Bu kadar. Bir sonraki podcastimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.